Bazen bir sabah uyanıyoruz ve içimizde garip bir sıkışma oluyor. Ya istediğim hayatı kuramazsam? Ya emeklerim boşa giderse? Ya kimse beni fark etmezse? Bu sorular aslında hepimizin zaman zaman sessizce fısıldadığı cümleler. Belki işten eve dönerken, belki gece yatağa uzanırken hep bir gelecek var kafamızda ve o gelecek sanki üzerimize bir gölge gibi düşüyor bazen. Biz belirsizlik çağının çocuklarıyız. Her şeyin çok hızlı değiştiği bir dönemde büyüdük. Düne kadar önemli sandığımız şeylerin bugün hiçbir anlamı kalmadı. Teknoloji, para, kariyer, ilişkiler hepsi sanki bir yarışa dönüştü. Kim daha mutlu, kim daha başarılı, kim daha iyi bir gelecek yakalayacak diye bakıyoruz etrafa. Ama kimse kolay kolay şunu demiyor: Ben korkuyorum. Evet, hepimiz korkuyoruz aslında. Yetişememekten, yanlış seçim yapmaktan, başaramamaktan, geç kalmaktan. Gelecek kaygısı çoğu zaman sandığımız kadar kişisel bir mesele değil. Aslında çok kolektif bir his bu. Hep birlikte aynı gemideyiz ama bazen herkesin fırtınası farklı. Kimimiz iş bulamama korkusuyla, kimimiz yalnız kalma ihtimaliyle, kimimiz ya asla mutlu olamazsam düşüncesiyle boğuşuyoruz. Ve ne kadar güçlü görünürsek görünelim, içimizde hep o tanıdık ses yankılanıyor. Ya olmazsa? Ama biliyor musun? Hiçbirimiz o kadar yalnız değiliz bu duyguda. Kaygı bazen içimizdeki kontrol arzusunun başka bir yüzü. Her şeyi planlayarak, her adımı hesaplayarak geleceği güvenceye almak istiyoruz. Çünkü belirsizlikten korkuyoruz. Fakat hayat planlara uymak zorunda değil, hatta çoğu zaman uymuyor da. Ve belki de güzelliği tam burada başlıyor. Düşünsene, hayatın en güzel anları genelde planladıklarımız değil, spontane gelişenlerdir. Bir anda gelen bir telefon, hiç düşünmeden verdiğimiz bir karar, yolda tesadüfen tanıştığımız biri. Belki de gelecek kaygısı bu anda olma halimizi çalıyor bizden. Biz hala bir gün mutlu olacağımıza inanıyoruz. Ama o gün geldiğinde yeni bir kaygı buluyoruz. Peki ne yapacağız? Kaygıyı bastırmak, yok saymak çözüm değil. Çünkü o kaygı aslında bize bir şey anlatıyor. Diyor ki, sen yaşamak istiyorsun. Senin umutların var. Kaygı duymak, umudu olan insanların özelliğidir. Çünkü artık hiçbir şey beklemeyen biri yarını da düşünmez.
Ama şunu öğrenmemiz gerekiyor. Geleceği tamamen kontrol edemeyiz ve bu kötü bir şey değil. Bazen kontrolü bırakmak nefes almak gibidir. Bazen bilmiyorum ama elimden geleni yapıyorum demek en dürüst cümledir. Kendimize biraz daha anlayışlı olalım. Sürekli üretmek, başarmak, ilerlemek zorunda değiliz. Hayat bir yarış değil, bir yolculuk ve her yolculuğun temposu farklı. Kimi hızlı yürür, kimi durup manzarayı izler. Ama sonunda hepimiz aynı yere, kendi hızımızda varıyoruz. Şunu da unutmamak lazım. Kaygı paylaşıldıkça hafifler. Bazen bir dostla dertleşmek, bir fincan kahveyle uzun uzun konuşmak içimizdeki o sıkışmayı çözebilir. Çünkü birinin "ben de öyle hissediyorum" demesi dünyanın en iyileştirici cümlelerinden biridir. O anda yalnız olmadığımızı fark ederiz. Kendimize güvenmeyi ama aynı zamanda belirsizliği kucaklamayı öğrenelim. Çünkü gelecek kaygısı aslında geçmişteki kırıklıklarımız ve bugünkü belirsizliklerimizin birleştiği yerdir. Ama biz değişebiliriz. Bugün küçük bir adım atmak yarının belirsizliğini biraz olsun aydınlatır ve her adım bir sonraki adıma cesaret verir. Bazen düşünelim, belki de gelecek dediğimiz şey çok uzakta değil. Belki o gelecek bu konuşmayı dinlediğimiz şu anda başlıyordur. Belki bu an bir şeyleri fark ettiğimiz, kabullendiğimiz, biraz daha rahatladığımız andır. Evet, hayat zor. Evet, gelecek bazen ürkütücü. Ama biz düşündüğümüzden daha güçlüyüz. Birlikte kaygılanıyoruz. Ama birlikte de iyileşebiliriz. Kendimize biraz izin verelim. Her şey hemen yoluna girmeyebilir. Ama bu da normal. Önemli olan yürümeye devam etmek. Ve unutma. Belki de geleceği tahmin etmenin en güzel yolu onu adım adım inşa etmektir. Bugün biraz sevgi, biraz cesaret, biraz umut koyarsak hayatımıza, yarın o kaygının yerini hafif bir huzur alacaktır.
Çünkü en karanlık anlarda bile insanın içinde sönmeyen küçük bir ışık vardır. O ışık geleceğe dair inancımızdır. Ve biz o inancı korudukça hiçbir kaygı bizi yenemez. Yorumlarda buluşalım ve bana anlatmak istediklerini paylaşmaktan çekinme, olur mu? Eğer videoyu da faydalı bulduysan beğenmeyi de lütfen ihmal etme. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.